Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sünger kek yapıyoruz. 3 tane yumurtam var. İçerisine 1 su bardağı şeker ekliyorum. Mikserimle bunu güzelce çırpıyorum. Boza kıvamına gelecek. Yani yumurtaların rengi tamamen böyle açılıyor. Şimdi göstereceğim size kıvamını. Bakın yumurta ve şeker bu kıvama geliyor mikserle çırparken. Daha sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyoruz ve yine çırpıyoruz. Şöyle 1 su bardağı da süt ekledim. Sütle birlikte de çırptıktan sonra hazır hale geliyor. Daha sonra bu karışımı bir kabın içerisine, kasenin içerisine boşaltıyorum. Daha sonra 2,5 su bardağı un ekledim içerisine. Çırpıyorum, pürüzsüz bir kıvam elde ediyorum. Ununuzu eleyerek kullanın. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilyamı da ekledim. Karıştırıyorum ve kek harcım hazır hale geldi. Kalıbımı ben en başta hazırlamıştım. Siz de öyle yapın. Kalıbımın böyle içerisini güzelce margarinle yağlayıp un serptim. Unun fazlasını boşaltıp kek harcını hazırlarken de dolapta bekletiyoruz. Daha sonra da bu hazırlamış olduğum harcın tamamını içerisine boşaltıyorum. Kalıpları güzelce yağlarsanız, un serpip dolapta bekletirseniz hiç yapışmadan rahatlıkla çıkıyor. Kekimi önceden ısıttığım 180 derecelik fırında pişirdim. Üzerine bir havlu atıp 10 dakika kadar dinlendiriyorum. Kekim ılıdıktan sonra da ters çevirip çıkarabilirsiniz. Bakın size göstereceğim. Hiç yapışmadan çok rahatlıkla çıkıyor kalıbımdan. Şöyle alayım. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi dilimleyeceğim. Yumuşaklığını, kıvamını da size yakından göstermek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz de abone olup zili açmayı unutmayın ki eklemiş olduğum videolardan hemen anında haberiniz olsun. Bakın iç kıvamı, pişmesi mükemmel.